31 Mart'ta Türkiye'yi demlemeye ve devirmeye çalışanlara Türk milleti müsaade etmeyecek, müsamaha göstermeyecektir. Cumhur bizim, Türkiye hepimizindir. Aziz Atatürk'ün adını ve anılarını hiçe sayanları, elleri öpülesi ecdadımıza hakaret edenleri, Türklüğü rafa kaldıranları, İstanbul'u Ermenilerin şehri olarak gösterenleri Türk milleti affetmeyecektir. Bu zillete aziz milletimiz müstahak değildir ve olmayacaktır. Sırf oy avcılığı uğruna, sırf bazı odaklara şirin ve sevimli görünmek adına milli varlığımızı tartışmaya açmak, etnik ve mezhep ayrımcılığını kamçılamak düşman dilidir, milliyetsizlerin ağzıdır. Cumhuriyet Halk Partisi demlenmekle ekseninden kaymıştır. Cumhuriyet Halk Partisi kayış koparmış, dingil kırmış, dengeyi kaybetmiştir. Demlenmiş Cumhuriyet Halk Partisi sakat ve skandal bir siyasetin pençesinde kıvrana kıvrana tükenişe ve inişe geçmiştir. Nihayet yerel yönetimleri Türk ve Türkiye yüzyıl hedefleriyle buluşturma vakti gelip çatmıştır. Malum yerel yönetimleri düştükleri zillet çukurundan çekip çıkarmanın zamanı yaklaşmıştır. O zaman 31 Mart 2024 tarihidir. Vakit Cumhur İttifakı'nda toplanma ve kucaklaşma vaktidir. Vakit el ele vermenin, gönüllerde birleşmenin, hep birlikte Türk milletiyiz demenin vaktidir. Bir hakkın saflarımızı sıkı tutacağız, Kızıl elmaya doğru koşar adım yürüyeceğiz. Çürümüş bir kalem sahibinin geçtiğimiz günlerde bir gazete köşesinde yazdığı aynen şuydu: Ey alt eğitimli ve alt gelir grupları, bilesiniz ki verdiğiniz oylar ile ülkeyi kurtarmıyor, tersine yıkımına destek oluyorsunuz. Ve siz bu oyları vererek cennete gider misiniz bilmiyorum. Ama evlatlarınıza cehennem gibi bir yaşam bırakıyorsunuz. İşte biz bu halk ve demokrasi düşmanlarına, seçkinci ve kaymak tabakaya tutulmuş satılık kalem yobazlarına bu aziz vatanı bırakmayacağız. Milletimizi aşağılayan, gelirini ve eğitimini küçümseyen, zimnen cahil diyen zilletin devşirilmiş kalemşörlerine asla boyun eğmeyeceğiz. Yılmayacağız, yıkılmayacağız, yıktırmayacağız. Sonunda yükseldikçe yükseleceğiz.
Taviz vermeyeceğiz, teslim olmayacağız, tembellik göstermeyeceğiz, mutlaka kazanacağız. Cumhuriyet'in yeni yüzyılında Cumhur'un muhteşem zaferini hep birlikte imza atacağız. Zalimlere karşı aynı siperdeyiz. Zillete karşı aynı mevzideyiz. Hainlere karşı aynı hizadayız. Türk düşmanlarına karşı aynı çizgideyiz. Biriz, diriyiz, hep birlikte Türkiye'yiz, Türk milletiyiz. Çağrımız bu millet, bu vatan, bu bayrak benim diyen her insanımızdadır. Çağrımız her insanımızı kardeş, her yöremizi aziz bilen Türkiye sevdalarınadır. Paylaşılacak vatanım, vazgeçilecek insanım yok diyen her vatan evladıyla geleceğimiz bir ve ortaktır. Biz birlikte Türkiye'yiz diyen herkes bizim öz be öz kardeşimizdir. Değerli arkadaşlarım, devlet demek hukuk demektir. Türk devlet ve yönetim felsefesinin dayanağı adalettir. Adalet ve hukukun tahribatı devletin zaafına yol açacaktır. Özellikle Anayasa Mahkemesi ile Danıştay'ın verdiği bazı kararların doğrudan devlet onuruna, milli varlık ve güvenliğimizin ruhuna zarar verdiği açıktır. Sosyal, siyasal ve ekonomik istikrarın güvencesi hukuktur. Milletimizin sinir uçlarını tahriş eden, FETÖ'cülerle, PKK'lılarla alan açan, sözü geçen yüksek mahkemelerin sıra fiyat istikrarını hedef alan fiyat anarşistleriyle ilgili önleyici kararlar almaya geldiğinde üç maymunu oynaması işgüzarlık ve ikiyüzlülüktür. Ekonomik büyümenin dizginlenmesi, istihdamın geriletilmesi, cari dengenin bozulması için el ovuşturan, fiyat etiketlerini sürekli olarak yukarı yönlü güncelleyen fırsatçıların, azgın fiyat anarşistlerinin ve bunların arkasındaki FETÖ'cülerin hukuken hesabı sorulmadan sosyal ve ekonomik huzur nasıl temin edilecektir?